Biz şimdi sahte gelin adayına doğru biz sahte damat olarak gitmiyor muyuz ya?
Evet abi, durum aynen bu. Biz sahte damat olabiliriz çünkü sahte gelin diye bir programın varlığını duyduk kanal içinde.
Ama eğer şöyle bir olay oldu. Mesela açıklıyorum.
Pardon abi.
Mesela kadında, hanımefendide bir problem oldu, anında kardeşimle yazılırız kafana.
Ben tehlikeli bir adamım.
Sakat ya.
Allah'ına kadar tehlikeliyim yani.
Kardeşim rahat ol. Sakin ol.
Gerildim ben abi.
Yine sinirlendin.
Gerildim ben ya.
Boş ver.
Gerildim ya.
Boş ver, değmez.
Orada bir sahtelik olursa eğer o gelinde.
Değmez. Bizim gibi saf, temiz, sen dürüst.
Biz var ya prens gibi çocuklarız. Hadi ben neyse, ben çok temiz olmadım. Hep annemden dayak yedim. Abim de benim yüzümden dayak yedi. Öyle değil mi abi? Ama temiz insanlar olmamayı da oynayabiliriz. Oynayalım mı abi? Kötü çocuk olalım mı?
Yani işin ucunda açık konuşalım abicim. Eğer bir şey varsa, yani güzel bir durum varsa her türlü kılıfa gireriz.
Canlı. Su gibiyiz biz.
Live.
Su. Her kaba gireriz.
Live.
Su. Drink.
Live.
Drink.
Live. Live.
<laughs> Abim böyle takıldı mı takılıyor.
Live.
Yalnız biz programın formatına çok uygunuz. Girelim, şenlendirelim.
Biz eğer programın formatına uygun değilsek yakarım lan kendimi.
Hayır hayır abi. Abimde bir oyun var.
Yakarım lan kendimi. Bırak lan beni.
Bul parayı al parayı. Abim bunu içeride oynarsa bütün Türkiye yerinden oynar abi.
Al abi bizi, ajitasyon olmasın ama.